Bahar temizliği şart. Yabani otları yolacaksın ki çiçeklerine zarar vermesin.
Kesinlikle. Yaza girmeden hafiflemek için bahar temizliği şart. Bence buna en uygun zaman da senin yaza merhaba parti. Değil mi Oya'cığım?
Şahane olacak ya. Şahane olacak partin Oya.
Gerçekten öyle. Vallahi önümüzdeki 1000 yıl herkes bu partiyi konuşacak.
Kızlar sizin kafanız bence bayağı bir karışık.
Yo, benimki gayet net. Pırıl.
Tertemiz çıldırdım demiyorsun da.
Sen hamilesin.
Nereden çıktı canım?
Ha, sen bilmiyorsun değil mi Arzu'nun üstün yeteneklerini? Bu insanın böyle yüzüne bakar, şap diye söyler hamile olduğunu. Vallahi hepimize o söyledi. Ben bile hamile kaldığımı önce ondan duydum, sonra doktora gittim de öğrendim. Bilir.
Ama tabii malum.
Ya bu sefer false alarm tatlım. <laughs> Malum biliyorsun.
Yok yok. Hamile.
Ay çıldır yani.
Hamile. Hamile Pero.
Canım benim. O senin güzel düşüncen, içinden geçen güzel dilekler. Ama çok teşekkür ederim. Çok sıcak mı bunlar? Biraz ben buzu getireyim, bir sıcak bastı değil mi?
Ay sen çıldıracaksın beni yani ha.
Nerede kaldı bu ya?
Geldim.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun.
Yalnız komiserim, biz yanlış bir şey yapmıyoruz değil mi? Böyle çay bahçeleri köşelerinde gizli saklı buluşmalar falan.
Gizli saklı bir buluşma değil bu. Burası halka açık bir çay bahçesi. Yani öyle yanlış bir şey yaptığımızda yok, laflayacağız sadece.
Tamam. Doğru yani hem adalet yerini bulmalı zaten.
Evet.
Biz de bunun için uğraşıyoruz zaten.
Ya sizce de çok fena değil mi? Hem ne demek kaza olabilir? Ya resmen cinayet. Ya zaten her şey bunu gösteriyor. Düşündükçe çok kötü oluyorum yani. Şimdi bunu yapan kişi öyle elini kolunu sallaya sallaya.
Haklısınız. Ama bize ne kadar çabuk anlatırsanız bizim de çözmemiz o kadar hızlanacak. O yüzden anlatmaya başlarsanız daha iyi olur.
Doğru. Şimdi Oya Hanım hamile olduğunu Serhan Bey'e söylemiyordu ya.
Sağ ol.
Git buradan.
Kim demiş uzaksın diye? Buradasın, buradasın işte. Tam şuramda, göğsümde, benliğimde, içimde. Kim demiş uzaksın diye? Buradasın, buradasın işte.
Oya Hanım.
Tam şuramda, göğsümde, benliğimde, içimde. Sıcaksın, sıcaksın, her an yanımdasın. Nefes alışım, gülüşümsün. Sıcaksın, sıcaksın, her an aklımdasın. Seslenişisin kalbimin.
Ellerimin titremesi, korkum, heyecanım, umudumsun. Şiirlerim sen, resimlerim sen, tesellim, özlemim, mutluluğumsun. Dudağımda tek şarkım, kadehimde tek içkim, aklımdaki tek isim. Kim demiş uzaksın diye? Sıcaksın sıcaksın, her an yanımdasın. Nefes alışım, gülüşümsün. Sıcaksın sıcaksın, her an aklımdasın. Seslenişisin kalbimin.
Hoş geldiniz Serhan Bey.
Hoş bulduk. Oya nerede?
Bahçede.
Sağ ol.
Serhan, niye geldin? Her şeyi konuşmadık mı?
Konuştuk. Ben sadece sana bunu almıştım. Vermeyi unutmuşum. Yani o yüzden sana bunu vermeye geldim. Çok güzel bir kırmızı. Bak sadece bir kere. Birlikte bir kadeh bir şey içelim. Sana söz veriyorum bir daha yüzümü bile görmeyeceksin. Karşına bile çıkmayacağım. Lütfen.
Nereden çıktı şimdi bu? Yani ne gereği var?
Sadece bir kadeh.
Yok, ben içemem. İlaç kullanıyorum o yüzden. Yani dokunur.